Güçlü olmasının e, tut, şey açısından, e, prosedürün başarılı olması açısından bir etkisi var mı?
Şimdi oradan rahim kasının tutmada etkisi gibi bir şey söyleyemeyeceğim. Bu şekilde bir çalışma bilmiyorum.
Evet. Evet.
Yani şu ana kadar takip ettiğimiz çalışmalarda yok. Yalnız rahim kasının istem dışı kasılması ve bunu kontrol edememe halinde bir kere tüp bebek işleminde de gebe kalamama veya ardından kalınsa bile e, büyük oranda düşükle sonuçlanma gibi bir durumla karşı karşıya gelebiliyoruz. Özellikle stresli hanımlarda ve özellikle transfer sırasında eğer transfer kateteri dediğimiz o borucu embriyoların yüklü olduğu rahimin kubbesine değdirir ya da zorla sağa solu kanıtarak geçirirseniz o sırada rahim kasılmaya başlıyor. Kişi bunu fark ediyor ya da fark etmiyor. Hemen arkasından o stresteki adrenalin deşarjıyla kasılarak zaten içindekini tutamıyor. O bakımdan biz e, anne adaylarının özellikle uzun süredir gebelik bekleyen, gebelik umut eden ya da sürekli başarısız denemeler veya düşüklerle sonuçlananlarda düzgün bir psikoterapi, psikolog kontrolü öneriyoruz. Ardından gerekiyorsa e, sedasyonla, yani sakinleştirerek veya kısa süreli uyutarak da transfer yapabiliyoruz.
O zaman ağır kaldırmak da iyi değil. Çünkü ağır kaldırmak da kontraksiyon açabilir.
Gayet tabii.
Değil mi?
Şimdi o tabii o kadar derin düşünülmüyor ama şöyle kısaca özetlemek gerekirse yapılmaması gereken nedir?
Açabilir. Evet.
Yani bir genç kadına, bir genç anne adayına, aile büyükleri, bırakın doktoru ne der?
Evet.
Aman kızım gebesin, ağır kaldırma. Aman işte hızlı yürüme. Aman fazla e, koşuşturma veya spor yapma veya zorlama kendini. Bunları zorlamaması lazım. Dediğiniz gibi hem rahim de dolaylı veya doğrudan kasılıyor, hem diğer karın kaslarının bası etkisi oluyor. Sıkıştırıldığı zaman karın içi basınçla birlikte tabii ki rahime de yapıyor. Bir de o stres koşuşturmasında adrenalin deşarjı da.
Evet. Evet. Demek ki gene de bir hafta gibi bir istirahat gerekiyor. Değil mi bu durumda?
Ben kendi pratiğimde ortalama dört beş gün kadar e, mümkün olduğunca yatak ya da yatak var.
dört beş gün, evet.
İşte koltuğa oturup ayaklarını uzatarak yatmak da bir yatak istirahati gibidir.
Şimdi zaten çok uzun yatması da iyi değil insanın. Neden? Onun için diğer kasların önemini söyle, sordum. Çok uzun, mesela bir haftadan uzun yatışta yüzde yirmi ila otuz arasında kayıp başlıyor kaslarda.
Hı hı.
Kas gücü kaybı başlıyor. E şöyle düşünüyorum aslında, e, kas iskelet sistemi, yani bacak kasları, karın kasları, e, yani rahim çevresindeki kaslar güçsüzleştiği zaman da aslında yük miktarı artabilir. Öyle değil mi? İç organlara düşen yük miktarı artacaktır.
Mutlaka, mutlaka.
Onun için de aslında mantıken çok uzun süre e, yatmak iyi olmayabilir ama ağır kaldırmamak lazım. Demek ki spor da yapmaması gerekiyor bu durumda, onu anlıyoruz. Çünkü düzenli spor yapan insanlar var.
E, sporda yapılmaması gerekiyor.
Ben ampirik belki, hani çok bilimsel kanıta dayalıyor mu tartışılabilir ama ilk üç ayda, yani erken düşüklerin, e, bebek kayıplarının olduğu ilk üç ayda, ister normal gebelikte ama özellikle yardımla üremede, e, aşılama ya da tüp bebek uygulamalarından sonra ilk üç ay dolana kadar annelere mümkün olduğu kadar sedanter, böyle daha rahat, daha e, yavaşlatılmış, ivmesi düşük bir yaşam e, tavsiye ediyorum.
Evet. Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş arttırabiliyoruz.
Bazı ilaçlar ya da vitaminler var mı bu konuda etkili olan? Ee, ne bileyim mesela vitamin kombinasyonları ya da hani kullanılması, kullanılmaması gereken, tabii hiçbir ilacı kullanmaması gerekiyor zaten, değil mi?
Valla lüzumsuz yere ve fazla dozda vitamin bile almamak lazım.
Evet, lüzumsuz, evet. Evet.
E, vitamin zehirlenmesi bile yapabilir. Ama biz bu transfer sonrasında biraz sonra işlemli biraz kısaca e, özetlerken de konuşacağız. Bir dizi ilaç veriyoruz. Bunların içerisinde progesteron denilen anne rahmini gevşek tutan, böylelikle kasılmaları önleyen bir takım e, ilaç kombinasyonları kullanıyoruz.
Hı hı. Görselleri verelim isterseniz.
Olur. Daha sonra da ben tekrardan bir e, işlemle ilgili bilgi vereceğim ama şimdi bu görselde e, hastayı gördük, eşini gördük, ön tetkiklerini yaptırdık, ilaçlarını verdik, yumurtaları topladık ve laboratuvara verdik.
Ee, bebek işlemiyle ilgili. Tamam. Tamam. Evet. Monitörden bakalım biz.
E, şurada evet daha iyi.
Evet.
Şu anda e, bu tabii oluşmuş bir embriyo.
Evet.
Geçebiliriz.
O zaten o şey işlemi şey yapıyor galiba, değil mi?
Evet, ah, şu anda ben tam net göremedim.
Evet. Hmm. Evet.
Bu bizim bir ileri model. Yani burada evet, şu dedim.
Birisi şeyi aldı. Şu yuvarlak alınan şey nedir?
Evet. Şu tabii sondan başlandı herhalde. E, bu P G D dediğimiz preimplantasyon tanı yöntemidir.
Evet. Evet.
Burada blastomer dediğimiz bir gelişkin hücreden şeyi aldılar. E, bir e, hücreyi biyopsiyle aldılar. Bu sonradan, bu ise şu anda e, bir yumurta, dikkat ediyorsanız delindi. Şu anda mikroenjeksiyon yapılıyor.
Hmm.
Gördünüz mü? İçinden bir tane e, o bir e, şeyi verdiler.
Evet. Evet.
E, sperm verdiler. Spermin içeride hareketini önlemek için e, immobilizasyon denilen, gördüğünüz gibi bakın bir damla gibi gidiyor içeri.
Evet.
Geri alındı, tekrar veriliyor.
Tekrar, evet.
Budur mikroenjeksiyon denilen.
Evet.
Dikkat ediyorsanız en ufak bir bozulma olmadan yapılıyor.
Evet. Yani burada tabii önemli olan nokta o iğnenin girerken yumurtanın bozulmaması, değil mi?
Tabii, tabii.
Bozulup parçalanma görüntüsü oluyor mu bozulduğu zaman?
Gayet tabii, derhal, o anda derhal aşağı dışarı akar.
Parçalanma görüntüsü mü oluyor?
Bakınız, girdi, Bu çok maharet isteyen, bizim e, embriyolog arkadaşlarımız son derece deneyimli.
Hmm, evet. O zaman bayağı bu Ee, evet. Bir iş. Evet. Evet.
E, böyle üç beş dakikalık bir süre içerisinde on tane embriyo yap şey
O zaman burada şey de çok önemli oluyor. Laboratuvar ve embriyoloji.
tabii e, embriyoloğun dikkati, embriyoloğun deneyimi, titizliği ve kalitesi ve laboratuvarın standartı e, tüp bebek uygulamalarında en önemli kompartmanlardan biridir.
Değil mi? Embriyologlar da önemli. Evet. Dikkati. Evet. Evet.
Yani sizin hastayı seçmeniz bir özelliktir, e, uyarmanız bir özelliktir, e, yumurtaları bozmadan almanız ikinci bir özelliktir. Onun arkasından e, laboratuvardaki işlem ve nihayet transfere verilmesi.
Evet. Şu dört tane yumurta gibi şey var. Onlar ne? Dört tane.
Bu, bu blastomer havasında dörtten fazla orada.
Evet.
Bu bir şeydir, embriyonun hücreleri.
Evet.
Birazdan demin başta gördüğümüz zannediyorum bir e, biyopsi yapılacak. Çünkü biraz karışık geldi bana şey.
Evet. Evet. Bitti galiba görseller. Değil mi?
Hı hı, demin başta verdiler.
Hı hı.
E, bundan bir tanesi alınıyor. E, o başta yaptığımız mikro enjeksiyonu sonda tam tersini yapıyoruz.
Evet.
Yani sperm vermek yerine bu sefer tekrar girip içeriden bir parça alıyoruz. O şu anda çok gündemde olan bir tüp bebek yeniliğidir.
Evet.
Bütün genetik hasarları en sık görülen yedi tanesi artı cinsiyet parametrelerini e, embriyonun üçüncü gününde gördüğünüz gibi deminki biyopsi tekrarlıyor, alındı.
Evet. Evet.
E, bu şekilde anlıyoruz. Böylelikle e, birçok anomaliyi gelişmeden, gebelik gelişmeden fark ediyoruz ve daha henüz transfer etmeden, dördüncü güne kadar transfer etmeden e, imha etme imkanımız oluyor.
Evet. Şimdi biz tabii hekimler olarak hep hastanenin içerisindeyiz. Hani bu sistemleri tabii biliyoruz. Şimdi ben e, yurt dışında olsun, yurt içinde olsun işte bir hastaneden bir hastaneye giderken hastanelerde e, şeyi e, evet Emel Hanım hattaymış. Sonra söyleyeyim söyleyeceğimi. Emel Hanım, Emel Baykal. Hoş geldiniz programımıza. Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi yayınlar diliyorum ilk önce.
Teşekkürler.
Ee, benim bir sorum olacaktı doktor bey'e.
Tabii.
Ee, ben şu an yirmi beş yaşındayım. Ee, yirmi iki yaşında falan bir tüp bebek denemesi yapıldı bana.
Hı hı.
Ee, yalnız bende şey vardı, polikistik over ve hipotiroid. Ee, olumsuz sonuç oldu. Ee, bu, bunlar mı engellemiştir diye merak ediyorum. Yani tekrar denemek istiyorum. Acaba deneyebilir miyim?
Gayet tabii yaşınız itibariyle polikistik over olduğuna göre yumurta elde etmekte bir sorun yok. Hipotiroidi dediniz. Eşinizin spermi nasıl?
E, şu an sayı olarak bir şey diyemeyeceğim. Ben eşimde herhangi bir hiçbir sorun yok.
Bir sorun yok. Tamam, o kadar. Şimdi şöyle, bu tür bir işleme girmeden önce ve bir de başarısız e, deneme geçirdiğiniz için öncelikle endokrinolog denilen iç salgı bezlerine bakan bir iç hastalıkları uzman tarafından tiroidinizin değerlendirmesi lazım. Polikistik overde ne tür bir polikistik overdir, ne derecededir? Yani tam anlamıyla mıdır yoksa polikistik overe benzer bir tablo mudur? Hem hormon hem klinik hem de e, görsel işte ultrasonik incelemelerle tanı konulduktan sonra öncelikle bunların belirli bir noktaya kadar getirilip stabilize edilmesi lazım. Ondan sonra yapılacak olan şimdi çok güzel protokoller var. E, protokollerle oynuyoruz. Daha evvelden birkaç protokol vardı. Şimdi bir takım birleşimler yapıyoruz, onu çıkarıyoruz vesaire. Tekrardan yumurtalıklarınızın çok aşırı sayıda değil de yeterince ve kaliteli yumurta üretecek hale getirilmesi lazım. Tiroidinizin fonksiyonu ve diğer hormon fonksiyonları da normalse yapılacak bir mikroenjeksiyondan sonra e, pekala gebe kalmanız şansınız vardır. Katiyen denemekten vazgeçmeyin.
Evet.
Peki hocam başka bir şey soracağım. Benim eşim epilepsi hastası. Kullandığı ilaçlar engeller mi?
Şimdi genellikle e, epilepsi hastalarının kullandığı ilaçlar etkilemiyor. Ama yine de e, tüp bebek uygulamasını nerede yapacaksanız oradaki e, kadın doğumcu arkadaşımızın eşinizi tedavi eden nörologla görüşmesinde fayda var. Bazen majör ilaçlar kullanıyorlar. Onu bir şekilde dengeleyip kısa süre aralıyorlar ki daha sağlıklı bir sperm grubu elde etsin diye. Ama genellikle uzun süreli kullanılan orta şiddetteki ilaçlarda sperm üzerine bir olumsuz etki olmuyor.
Hocam son olarak başka bir şey soracağım. Peki normal yolla e, hamile kalmam imkan, yani imkanı var mı bunun?
Şimdi tiroidiniz düzenlendikten sonra, yani tiroid fonksiyonlarınız tekrar normale döndürüldükten sonra polikistik overiniz de tıbbi tedavi veya laparoskopik girişimle normale döndürülebilirse, kanallarda bir açıklık olduktan sonra, yani bir sıkıntı olmadıktan sonra, eşinizin sperm profilinde bir şey olmadıktan sonra ve düzenli cinsel ilişkiye girdikten sonra tabii ki kalma imkanınız var.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Peki, geçmiş olsun.
İyi yayınlar.
Geçmiş olsun.
İyi günler. Şimdi ben bir hastaneye e, girdiğim zaman notumu şöyle veriyorum. E, hastane personelinin ve e, şeyinden, durumundan. Aynı şekilde tüp bebekte de öyle. Şimdi normalde tüp bebek özellikle çok önemli. E, embriyoloğun, tüp bebek hemşirelerinin, içeride laboratuvarda çalışacak olan kişilerin, değil mi, makyaj yapmaması gerekiyor. Tırnaklarının uzun olmaması gerekiyor. Temiz olması gerekiyor. Yüzünde makyaj e, olmayacak. Saçlar çok güzel bir şekilde kapatılacak. Parfüm değil mi? Tamamen yasak. Şimdi bazen giriyorsunuz mesela bir e, hastanenin e, tüp bebek şeyine. Full makyaj bir embriyolog, gözler boyalı, rimeller sürülmüş, ellerde ojeler, ondan sonra parfümler sıkılmış, ondan sonra da <laughs> laboratuvara giriyor. Şaka gibi yani. Mesela bunların aslında değil mi? E, kim verecek bunların eğitimini? Kim vermesi gerekiyor?
Şimdi aslında bu söylediğiniz kadar çok sık görülen bir şey değil.
Evet. Evet.
Bütün tüp bebek uzmanları, kadın doğumcular çok dikkat ediliyor ve embriyologlar arasında bizim hepimizin bir konsensusu var.
Dikkat ediyorlar artık. Evet.
Resmi bir yasak yoktur ama erkek ve kadın personelin hiçbirisi bizden başlayarak deodorant kullanmaz, parfüm kullanmaz, aftershave kullanmaz. Hatta çok böyle kokulu sabun filan da kullanılmaz. E, ameliyathane ve embriyoloji laboratuvarındaki giysilerle dışarı çıkılmaz. Ayakkabıları demiyorum sadece. Dış, eğer çıkacaksanız çıkarırsınız. E, hastane içi giysilerinizi giyersiniz. Döndükten sonra tekrar ameliyathane giysileri. E, tabii ki bunun dışında her türlü makyaj, işte tırnakların uzun olması filan bu işlemlerle birlikte bağdaşmayan şeylerdir. Süratle düşürür. E, bir de mesela bizde embriyoloji laboratuvarlarını klasik personel temizlemez. Hani kaba temizlikler başka ama bütün o laminar flow'lar olsun, standlar olsun, e, enkübatörlerin işleri hepsini bizzat en deneyimli embriyolog arkadaşlar kendileri tek tek temizlerler.
Evet.
E, ayda birkaç kez laboratuvarın ve ameliyathanenin her yerinden örnek alınır, kültür için mikrobiyolojiye gönderilir. E, mutlaka bunlara dikkat edilir.
Tabii bütün şeyin e, sağlık personeline buna dikkat etmesi lazım. Şimdi ben bir gün e, gene öğrencilere şey anlatıyordum, fibromiyalji anlatıyordum. Dedim ki işte fibromiyalji tetik noktaları saptamak için e, vücutta on sekiz tane tetik nokta var. dokuz bir tarafta, dokuz bir tarafta. İşte dedim ki dört kilogram e, parmağınıza dört kilogram basmanız gerekiyor dedim. dört kilogram kadar hani bir güçle. Dediler ki hocam nasıl olacak? Hani dört kilogram gücü nasıl anlayacağız? E dedim pembe, tırnak normalde tırnak içi pembedir. Siz bastırdığınız zaman hani beyazlaştığı nokta e, dört kilo noktasıdır dedi.
dört kilodur.
E, kızlardan bir tanesi de ki öğrenci kızlardan bir tanesi ama hocam dedi e, tırnağımızda da oje varsa ne olacak dedi. Sen dedim doktor olmuşsun, doktorların tırnağında oje mi olur dedim. E, buna çok benim çok ayıpladığım bir konudur. Sağlık personelinin hemşire olsun, hekim olsun e, ojeyle dolaşmaları ve e, hijyene önem vermemeleri, her hasta muayenesinden sonra ellerini yıkamamaları. Ben buna çok dikkat ediyorum. Bunları da özellikle konuşuyorum ki herkes dikkat etsin, herkes dikkat eder. Herkes birbirini uyarırsa e, daha e, düzenli bir e, şeyle e, ortam hazırlarız kendimize.
Şimdi konuyla belki ilgisi çok fazla yok ama ben İngiltere'de çalıştığım döneme ait bir anımı çok böyle hafifçe anlatayım.
Evet. Hı.
Ben zaten şu andaki o doktor dizilerini falan seyredince çok gülüyorum. Yani saç sakal karışık, böyle bir şey olmaz.
Evet. Evet.
Full makyajlı doktor olmaz. Saç sakal karışık olmaz. Onlar diğer meslekler kaldırabilir. Ee, biz Nottingham Üniversitesi'nde ben iki sene misafir profesör olarak çalıştım. Orada doktorların hepsinin beyaz gömlek giymesi diye bir şey yoktu zaten. Ben de hiç sevmezdim onu, giymezdim. Sadece ameliyathane giysilerimiz var veya tüp bebek merkezinde dışarıda.
Evet.
Ama doktor, erkek doktor şöyle ayırt edilirdi. Pantolonu ütülü, ayakkabısı boyalı olan, günlük tıraşlı olan ve kravatlı olan adamlar hastane içerisinde. Buralarımızda da beçler var. Demek ki bu adam doktordur.
Evet.
Doktor hanım dediğiniz kişilerde etek ya da pantolon, üzerinde işte erkek yaka bluz mu diyorsunuz?
Evet.
Hafif eli yüzü temiz, hafif, çok çok hafif ama yani belli belirsiz.
Makyaj. Evet.
Hani yüzüne özen denilecek, tırnaklarında ojesi olmayan, tırnakları kesilmiş, e, koyu renk giysisi olanlar da kadın doktorlardır.
Evet. Evet. Kesilir. Evet.
Ha, laboratuvar personeli, diğer personeli zaten üniforması.
Evet.
Ama laboratuvarda çalışanların insan ilişkisi olmadığı için o pekala haşpapi de giyebiliyor, blue jean de giyebiliyor. Bizim burada kendi üniversitelerimizde hep anlatmaya çalıştığımız o. Yani bir asistan tarifinde, bir tıp öğrencisi tarifinde, daha sonra da bir hekim tarifinde ister istemez varılması noktaları var. Buna hijyen de dahildir. Buna her şey de dahildir.
Tabii.
Biz mesela tüp bebek merkezlerimizde bütün arkadaşlarımız böyle olduğunu tahmin ediyorum, hatta inanıyorum diyelim. Kadın ve erkek personel için sürekli her gün duş alınan yerler vardır.
Evet.
Herkesin evde olanağı olmayabilir ama işleme girdikten ve çıktıktan sonra muhakkak duş alacağınız, tabii başka türlü hekimlik ya da işte bu tür ciddi iş olmaz.
Duş alınması lazım. Evet. Aslı Hanım telefonda Konya'dan Aslı Kaymak. Hoş geldiniz Aslı Hanım programımıza.
Hoş bulduk, iyi günler.
Teşekkür.
Ee, ayrıca bu programı yayınladığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, <laughs> Ümit Bey'e bir sorum olacaktı ama
<laughs> Tabii.
Buyursunlar.
e, hocam iyi günler.
İyi günler efendim.
Ee, şöyle söyleyeyim, benim e, iki normal gebeliğim düşükle sonuçlandı maalesef. Ee, ilk iki buçuk aylık, hemen hemen üçüncü aya giriyordum. Ee, Her, her, bütün e, genetik raporlarında hiçbir şey çıkmadı. Ankara'ya gitmişti raporlar Konya'dan. Ee, daha sonraki kırk günlüktü. Ee, bir altı ay bekleme dönemimde oldu açıkçası. Bu arada da üç senelik evliyim, otuz üç yaşındayım. Ee, hep normal yolla denedik. Yani daha doğrusu tüp bebeği hiç düşünmemiştim. Fakat e, şimdi son düşükten sonraki e, Konya'daki e, doktorum üç ay bekledikten sonra tekrar deneyin. Sadece folik asit var, bebek aspirini verdi. Hiçbir şey yine bulunamadı. Ya biraz da bu beni ruhsal olarak açıkçası e, biraz üzüntü verici oluyor. Çünkü her iki denememde e, maalesef e, normal, <laughs> pardon, Biraz çok duygusallaştım ama.
Aa, hiç üzülmeyin, hiç üzülmeyin.
Estağfurullah, rica ederim, rahat olun.
Her şeyin hayırlısı Aslı Hanımcığım, her şeyin hayırlısı. Bunda da muhakkak bir hayır vardır.
Evet, pardon.
Üzülmeyin.
Estağfurullah efendim, dinliyoruz biz sizi.
Ee, <coughs> pardon hocam. Ee, yani bana önerebileceğiniz ne, ne olabilir? Onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim efendim, e, oradaki arkadaşlarımız mutlaka çok ayrıntılı anlatmıştır ama ilk üç ay düşüklerinde genellikle kromozom anomalisi düşünülür.
Evet.
Tabii kromozom,
Genetikleri de araştırıldı hocam ama hiçbir şey çıkmıyor.
tabii kromozom anomalisi demek mutlak surette sizde veya eşinizde veya ikinizde birden kalıcı bir kromozom genetik bozukluğu olması demek değil.
Yani ben...
O sırada üretilen, yani o ay üretilen yumurtada veya spermde veya ikisinde birden belki gizli bir enfeksiyon, belki bir başka nedenle problem olmuştur.
Evet. Evet.
Hani dilim varmıyor çok söylemeye ama ikisini de kaybetmiş olmanıza rağmen yine de kaybetmiş olmanız hayırlı bir iş demek olabilir.
Evet. Evet.
Çünkü yüzde yetmiş sekseninde problem çıkıyor.
Evet, ben de hep öyle.
Evet.
Ha şu olabilir tabii, e, mutlaka oradaki arkadaşlarımız bakmışlardır.
İnşallah, evet.
Ama hormonal statü yönünden,
Hocam şunları söyleyebilirim isterseniz.
hı, tabii,
Protrombin e, G yirmi yirmi bir sıfıra normal e, son e, sonuçlarda. Faktör V Leiden normal. E, M T H F R heterozigot, M T H F R normal e, çıkmış. Son laboratuvar sonuçları bu şekilde ama.
protein C ve S baktılar mı?
E, D N A izolasyonu denmiş. Real time P C R dört bölge ayrı ayrı.
Hı hı.
E, faktör iki, faktör beş Leiden, yani son herhalde M T F R bin iki yüz doksan sekiz, M T F R altı yüz yetmiş yedi.
Tamam. Tamam. Gen mutasyonlarına bakmışlar ama protein C ve S de bakmak lazım.
Hı hı.
Ee, bunun dışında yine de e, hormonlarınıza, yani özellikle progesteronunuza bakılması lazım. Bir de e, antikardiyolipin A ile lupus antikoagülan bakmak lazım.
Evet.
Siz bize daha sonra ulaşırsanız e, biz size bu konuda yardımcı olabiliriz ki Konya'da o testlerinize tamamlanır.
Evet.
Birincisi bu.
Tamam. Hı.
İkincisi iki e, düşük e, kendiliğinden bile olsa acaba rahim içerisinde bir sıkıntı var mıdır diye rahimin yakalama kapasitesini arttırmak için biz bunu çünkü tüp bebek tedavilerinde yapıyoruz.
Evet. Evet.
Histeroskopi yaptırın. Konya'da yapılıyor. Konya'da birkaç merkezde yapılıyor, üniversitede dahil.
Ee, pardon, tekrar alabilir miyim hocam?
Histeroskopi.
Histeroskopi.
Evet. Siz dediğim gibi beni ararsanız programdan sonra telefonlarımı versinler.
Tamam hocam.
Ben sizi yönlendirebilirim.
Tamam.
Hem protein C S hem diğer e, immün sistem, yani bağışıklık sistemlere bakılsın.
Hı.
Bunlar da çünkü e, rahim duvarının, e, bu çocuk yatağının altındaki e, kılcal damarlarda tıkanmalar yapabiliyor. Bunu da ayırt etmek lazım.
Evet.
Ola ki gözden kaçmıştır. Bütün bunlar yapıldıktan sonra bence oradaki hekim arkadaşımızın söylediği gibi yalnız folik asit ve e, çocuk aspirini kullanmak suretiyle bir kez daha deneyin. Eğer orada da olmuyorsa o zaman Ve bu işte histeroskopi ve diğer e, testler de yapıldıktan sonra e, başka bir tedaviye, bir tüp bebeğe de yönelilebilir.
Peki.
Evet, geçmiş olsun Aslı Hanım.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah üçüncüsü hayırlısıyla olsun. Üçüncü de çocuğumuz olsun inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler.
Çok sağ olun. İyi günler.
İyi şanslar.
Çok sağ olun inşallah.
Şimdi sizin de vurguladığınız gibi şöyle bir olay var.
Sağ olun.
Tabii tüp bebeğe biz hani geçmiş programlarda anlattık nasıl hasta seçilir, nasıl gidilir.
Evet.
İşte kısa protokol, uzun protokol, işte antagonist, agonist, yani bir sürü şeyi var. Olay buraya geldikten sonra bu anlattıklarımızın hepsi birinci denemesi olan hastalar. Yani gülün şahenk gelmiş, yumurtası azdır, zor çatlıyordur, polikistik overdir, kanalının biri ya da ikisi ya tam tıkalıdır ya az geçirgendir. Erkeğin düz menide çok iyi spermi yoktur ya da hiç spermi yoktur vesaire gibi konuştuğumuz şeyler. Esas e, ondan sonra problem arz eden özellikle iki deneme yaptıktan sonra, çünkü insanımız birinci denemede tutmayabilir diyor. İkinci denemede de bunu telafi, ama ikinci denemede de böyle bir sonuç alınmayınca tabii işte o zaman olguları çok iyi değerlendirmek lazım.
Şimdi morali bozulur tabii ki. Evet. Evet.
O zamana kadar belki dikkati çekmeyen bir takım nokta, işte bu anlattığım özel testler, bir pıhtılaşma faktörlerinin trombofili dediğimiz ya da trombosit panel bozukluğu dediğimiz bir olay var mı?
Evet. Evet.
Bir immün sistem dediğimiz bağışıklık sistemi. Yani hanımefendide olduğu gibi gayet güzel gebe kalıyor. Bir süre sonra bağışıklık sistemi diyor ki ah, rahim içinde yabancı bir şeysin var, atın bunu dışarıya. Halbuki immün sistemin onu böyle algılamaması lazım. Normalde embriyonun e, immün sistemi yok başlangıç halinde. O bakımdan e, başka bir mekanizma rol oynuyor. İşte bunlar bazen hiçbir şeyde olmayabiliyor.
Evet.
Hakikaten kromozomal her genel olarak annede babada yok ama üreme hücrelerinin sürekli üretim yerinde problem. İşte onu da genetik çözümlemeli bir tüp bebekle çözüyoruz.